Merhaba, bugün sizlerle Boşnak böreği yapıyoruz. Malzemelerimiz 5 su bardağı un var. Bunu koyuyorum. 1 tatlı kaşığı tuzum var. Bunu ilave ediyorum. 2 su bardağı da suyum var. Bunu ilave ediyorum. Şimdi bunu yavaş yavaş artık hamur haline getirmeye başlıyoruz. Hamurumu yavaş yavaş toparlamaya başladım. Bunu artık tezgahımın üzerinde devam edeceğim yoğurmaya. Pürüzsüz bir hamur olacak. Hamurum artık pürüzsüz bir hale almaya başladı. Şöyle gördüğünüz gibi. Bu şekilde yaptım. Hamurumu bu şekilde yaptım. Şimdi bunu bezelere bölüyorum. Bu şekilde bezeler yapıyoruz. Bezelerim hazır. Bunları yaptım. Şimdi bunları yarım saat dinlendireceğim. Üstünü kapatıyorum. Patateslerimi soydum. Şimdi bunları ocağa koyacağım. Haşlanacak. Patateslerimiz kaynamaya başladı. Çatalla olmuş mu olmamış mı birazdan kontrol edeceğim. Daha tam olmamış. Biraz daha olmasını bekliyorum. Patateslerim haşlandı. Şimdi bunun içerisine tuz koyuyorum. Kırmızı toz biber koyuyorum içerisine. Karabiber koyuyorum. Ve pul biber koyuyorum. Şimdi bunları güzelce ezeceğim. İsterseniz içerisine bunu soğan da koyabilirsiniz. Soğanla baharatları da haşlayabilirsiniz ama ben soğan koymadım. Sadece patatesli yapacağım. Şimdi patateslerimi eziyorum güzelce. Evet.
Patateslerimi iyice ezdim. Gördüğünüz gibi iyice ezildi. Şimdi burada tereyağı var 100 gram. Yarım çay bardağı da sıvı yağ döküyorum içerisine. Evet. Şimdi bunları eriteceğim ama bunu yakmayacağım yağımı. Sadece eriyecek. Yağımın üstünde köpükler vardı. O köpükleri aldım, temizledim. Şimdi şurada biraz kalanlar da var. Onları da alıyorum. Bunları almaya dikkat edin. Bezelerim burada. Bunları dinlendirmiştim. Şimdi bunları alıyorum. Şöyle kenara koyuyorum. Evet, şimdi bunları açacağım. Şimdi tepsimi şöyle yağlıyorum. Evet, şu şekilde her yerine yağ sürüyorum. Şimdi bir tane bezemi alıyorum. Bunu güzelce önlü arkalı olarak yağlıyorum. Böyle her yerine bol yağlayın. Evet, şöyle. Yufkamızı açıyoruz. Merdane yardımıyla güzelce. Bunu servis tabağı büyüklüğünde açmamız yeterli. Hamurumun güzelliğine bakar mısınız? Hemen açılıyor. Hiç şey olmadan, beni zorlamadan pamuk gibi oldu. Evet, bu kadar büyüklük yeter. Şöyle, şimdi bunu yağlıyorum. Önlü arkalı olarak. Böyle her yerine yağ döküyorum. Bu tarafına da döküyorum. Şimdi bunu alıyorum. Şöyle bir tepsim var. Onun içerisine koyuyorum. Bezelerimin hepsini yaptım bu şekilde. Şimdi bunu en az 1-2 saat dinlendireceğim. Hamurunuzu ne kadar dinlendirirseniz açması da o kadar rahat olacak. Şimdi ben hamurumu yaklaşık 2 saat dinlendirdim. Şimdi bir tanesini alıyorum. Şöyle her yerinden çekiyorum. Şu şekilde. Şöyle. Güzelce açıyorum.
Hamurum gördüğünüz gibi ne kadar kolay açılıyor. Evet, olabildiğince açıyorum. Benim masam küçük olduğu için ben bu kadar açabiliyorum. Siz daha büyük masalarda açabilirsiniz. Şöyle gördüğünüz gibi. Bunu şuralardan tutuyorum ve şu şekilde böyle patateslerimin üstünü kapatıyorum. Şu şekilde. Buradan da aynı şekilde. Şöyle. Şimdi bunları alıyorum. Şöyle elimle hafif hafif böyle uzun bir şekilde sarıyorum. Evet, bu şekilde yaptım. Şimdi hazırlamış olduğum yufkayı şöyle sarıyorum. Evet, şu şekilde sarıyorum. Şöyle birazcık ortaya alayım. Evet, bu şekilde sardım. Evet, bütün yufkalarımı yaptım. Şimdi kalan yağımı döküyorum üstüne. Böyle her yerine döküyorum. Fırça yardımıyla her yerine yağ yedirdim. Artık böreğim fırına girmek için hazır. Böreğimiz pişti. Şöyle gördüğünüz gibi nefis oldu. Çıtır çıtır oldu. Çok güzel oldu böreğimiz.